Herkese günaydınlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kitapta yine çok güzel bir tarif paylaşacağım. E, tarifim neyle ilgilidir? Cheesecake. Cheesecake'i nasıl yapacağız? Fırınsız ve yumurtasız yapacağız. Yani fırına gerek kalmayacak. Yumurta da kullanmayacağız. E, küçük cheesecake'ler yapacağız. Şimdi yapılışına geçelim. Bütün malzeme ölçülerimi videomun altına her e, daim belirttiğim gibi yine belirteceğim. Şimdi cheesecake'imizin yapılışına geçelim.
Evet, cheesecake'lerim hazır. İki tanesini çıkarmak istiyorum. Çok kolay, çok pratik. Gördüğünüz gibi çok da şık. Bir tane daha çıkarmak istiyorum. Üzerine sosunu dökerken nasıl göründüğünü görmeniz için. Bugün de bir videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.